Merhaba, Psikoloji ve Din adlı kitabımızın son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Viktor Emil Frankl'ın din ve tanrı görüşlerini ele alacağız. Viktor Emil Frankl deyince aklımıza hemen logoterapi, bir de anlam arayışı geliyor tabii ki. Eğer Viktor Emil Frankl'ı okumak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız onu bizzat kendi kitaplarından okumanız çok daha akıllıca olur. Çünkü kitapları gayet anlaşılır, gayet anlaşılır ve gayet güzel anlatılmış bir şekilde. Şey var, duyulmayan anlam çığlığı var, anlam istenci var. Sonra neydi? Bir de İnsanın Anlam Arayışı adlı kitap var. Abdülkerim Bahadır hocamızın İnsanın Anlam Arayışı ve Din adlı kitabını da okursanız Viktor Frankl'ı biraz daha geniş öğrenmiş olursunuz. Şimdi başlayalım. Naziler tarafından annesi, babası, eşi, kız kardeşiyle birlikte 1942'de toplama kampına gönderildi. Kız kardeşi hariç tüm yakınları burada öldü ama Frankl metanetini hiç kaybetmedi. Öyle ki teorisinin temellerini ortaya koyduğu Doktor ve Ruh isimli kitabını kampta yazdı. Kendisi bir Yahudi aileden geliyor. Nazi kamplarında bulunmuş. Orada işkenceler çekmiş. İşte orada ne yapmış? Logoterapi ile ilgili kitabını yazmıştır. Modern dünyada insanoğlunun yaşadığı anlam sorunu ve bu sorunun çözümü üzerine yoğunlaşan Frankl, Freud'un psikanalizini ve Adler'in bireysel psikolojisini yetersiz görmüş ve daha sonra 3. Viyana ekolü şeklinde anılacak olan bir ekol kurmuştur. Psikoterapide doldurulması gereken bir boşluk olduğunu savunan Frankl, anlamı merkeze alan logoterapi ismini verdiği bir teknik geliştirmiştir. İnsanın en güçlü motivinin anlam istenci olduğunu düşünerek Freud'daki haz istemi ve Adler'deki güç istemi ilkelerine karşı çıkmış, İnsan hayatındaki anlam arzusuna odaklanan logoterapiyi psikoterapideki mevcut eksikleri giderecek bir teknik olarak sunmuştur. Frankl, logoterapi ismini verdiği bu psikiyatrik yaklaşımıyla insanların hayatını yeniden anlamlandırmayı ve onlara dünyada yaşamaları için bir neden göstermeyi amaçlar. Ona göre insan hayatı küçümsenemeyecek kadar anlamlıdır ve bu anlam her zaman keşfedilebilir. Eğer Nazi kamplarının kötü şartları içerisinde kötü şartlarında bile anlam bulabiliyorsa anlama ulaşılamayacak hiçbir yer yoktur. Anlam her zaman bulunması gereken bir şeydir ve insanoğlu anlamı nihai varoluşu yani Tanrı'yı bulmakla yükümlüdür.
İnsanın doğuştan iyi bir tabiata sahip olduğunu düşünen Frankl, insanın varoluşu üzerine yapılan olumsuz fikirlere ve davranışı içgüdülerle açıklamaya çalışan yaklaşımlara karşı çıkmaktadır. İnsanların orijinal insancıl yönü üzerinde duran fenomenolojik yaklaşımı benimsemekte ve o psikolojisini bu yaklaşım üzerine inşa etmektedir. Yani işte Freud'un aksine insanın olumsuz fikirlere ve davranışlar üzerinde değil de daha çok olumlu fikirler üzerinde olduğunu inşa eder. Daha çok insanın iyi olduğu üzerinde durar. Bu şekilde her insanın bir anlam arayışı içerisinde olduğunu, bunun fıtri olduğunu ve herkesin her şeyde bir anlam bulabileceğini söylüyor. Herkesin farklı bir anlamı olabilir. Bu yüzden sonsuz bir mana vardır. Herkes kendisine göre farklı bir mana bulabilir. Freud'un insan davranışlarını açıklarken her şeyi içgüdülere indirgemesine, Jung'un insan hayatını psişeye hapsetmesine, Adler'in insandaki temel motivasyonunun güç istemi olduğu görüşüne ve Maslow'un kendini gerçekleştirmeyi insanın temel hedefi olarak belirlemesine karşı çıkmaktadır. Şimdi birinci başlığımız insan görüşü, irade ve sorumluluk sahibi bir varlık olarak insan. İşte Freud ve Jung'un aksine Viktor Frankl da insanın karar verici bir iradeye sahip olduğunu ve sorumluluk sahibi olduğunu anlatıyor. Frankl'a göre insan kendi hayatına dair karar verebilen irade sahibi bir varlıktır. Kendi yeteneklerinin farkında olan insan sürekli olarak kendini aşma süreci içerisinde yaşar. Bu süreç sonunda doğal olarak kendini gerçekleştirmiş olur. Böyle bir durumda kendini gerçekleştirme temel motif olan kendini aşmanın doğal bir sonucudur. Ona göre yaşamı boyunca anlam arayışı içerisinde olan insan mutluluğa da hayatın anlamını elde ederek ulaşır. Frankl insandaki temel motivasyonun haz istemi olduğunu söyleyen Freud ve temel motivasyonun güç istemi olduğunu söyleyen Adler'e karşı çıkarak temel motivasyonunun anlam istemi olduğunu, haz ve güç isteminin birincil güç olan anlam isteminin türevleri olduğunu söylemektedir. Frankl işte Nazi kamplarındaki gözlemlerine dayanarak Maslow'un insanın alt basamakları ihtiyaçlarını, yani fizyolojik ihtiyaçlar ve güvenlik ihtiyacı ve benzeri ihtiyaçlar karşılanmadan anlam istemi ya da kendini gerçekleştirme gibi üst basamaktaki ihtiyacını tatmin edemeyeceği görüşüne karşı çıkar. Çünkü işte o Nazi kampındadır. İşte güvenli değildir. Sonra açtır, susuzdur. Sonra işte cinsel ihtiyaçları giderilmemiştir. Ama buna rağmen ne yapıyor? Bir anlam arayışı içerisine gidiyor ve kendini gerçekleştirebiliyor.
Çünkü kampta insanlar ne kadar tehdit altında olsalar, ne kadar aç bırakılsalar, da her zaman bir anlam arayışı içerisinde olmuşlardır. İkinci başlığımız anlam arayışı ve varoluşsal boşluk. Anlam isteminin doğal sonucu olan anlam arayışı hayatın neden yaşamaya değer olduğu sorusuna cevap bulma çabasıdır. Birey yaşadığı süreçte yaptıkları ve gelecekte yaşayacaklarına dair anlamlar arar ve onlara bir anlam yükler. Frankl'a göre insanın en temel güdüsü anlam istemidir. Sonra anlam insandan insana, günden güne farklılık gösterebilir. Bu nedenle Frankl'ın anlamla kastettiği soyut ve genel bir anlam değil, kişi için geçerli olan öznel bir anlamdır. Frankl anlam arayışının bir rahatsızlık gibi görülmesine karşı çıkar. Bu Freud'un görüşüdür. Çünkü ona göre anlam istemi bireyin yaşamı boyunca en güçlü motivi ve onun gerçek manada insan oluşunun en güçlü göstergesidir. Ona göre hayatın anlamını üç şekilde keşfederiz. Birincisi eylemi gerçekleştirerek, yani başarıya ulaşarak. <clears throat> İkincisi bir değer ortaya koyarak. Üçüncüsü ise acıyı yaşayarak. Fakat burada anlama ulaşmak için acıyı yaşama hiçbir zaman amaç olmamıştır. Acının kaçınılabilir olduğu durumlarda en uygun olan acıdan kaçmaktır. Fakat acıdan kaçma imkanının olmadığı durumlarda yaşanılan acının bir anlamının olması onu acı olmaktan çıkarabilir diyor. Frankl'a göre hayatta anlamın kalmaması durumunda varoluşsal boşluk oluşur. Yani insan ne zaman varoluşsal bir boşluğa girer? Ne zaman ki hayatta bir anlam kalmazsa, bir anlam boşluğu içerisine düşerse o zaman varoluşsal bir boşluğa düşer. Bu durum hayatın yaşamaya değer görülmemesinin sonucunda gelinen son noktadır. Varoluşsal boşluk anlam isteminin engellenmesi durumunda ortaya çıkar. Varoluşsal boşluğun temel sebebi sosyolojiktir. İnsanları kendi tercihlerinin değil de toplumsal etkilerin yönlendirdiği durumda varoluşsal boşluk artar. Anlamsızlığın oluşumunda yanlış anlamlandırmanın anlamı geçici amaçlara bağlanmanın da önemli bir etkisi vardır. Kişi bazen anlamı ekonomik refaha ulaşmak için erdemsiz davranışlar göstermekte arayabilir. Böyle bir kişi ekonomik refaha ulaşsa da anlamsızlık yaşayabilir. Bazen de araç ile amaç ayrımını yapamayan birey geçici anlamlara bağlanır. Fakat geçici anlam kaybolunca anlamsızlık sorunu yaşar. Sonra varoluşsal boşluk genellikle can sıkıntısı olarak tezahür eder. Hayatının temel anlamını kaybetmiş birey daha farklı boyutlarda anlam arayabilir. Hayatının temel anlamını çalışmakta gören insanlar tatil günlerinde varoluşsal boşluk yaşayabilir. Hayatı anlamsız görerek yaşamaya değer bulmayabilirler. İşte böyle insanlar vardır. İşte iş olmadığı zaman, işe gitmediği zaman çok sıkılır evde. İşte karısına bulaşır, çocuklarına bulaşır. Bunun için çünkü o işi hayatının anlamı yapmıştır. Bu yanlıştır. Onu söylüyor.
Varoluşsal boşluk anlam isteminin engellenmesi sonucu ortaya çıkar. Varoluşsal engelleme de bireyde bir takım nevrozlara sebep olabilir. Logoterapi bu nevrozlara geleneksel anlamdaki ruhsal kökenli psikojenik nevroz terimini kullanmak yerine noojenik yani anlam temelli varoluşsal nevroz ismini verir. Bu nevrozlar önceden de olmasına rağmen modern hayatla birlikte artmış ve yaygın hale gelmiştir. Frankl insanın anlam arayışından bahsederken insanda aynı zamanda bir nihai anlam arayışının olduğunu da belirtir. Şimdi üçüncü başlığımız logoterapi, anlam merkezli bir psikoterapi. Logoterapi nedir? İnsana bir anlam vererek onun iyileşmesine ne olmaktır? Vesile olmaktır. Özetle logoterapi hiçbir psikoloji ekolüne tepki olarak doğmamıştır. Bu sebeple diğer psikoterapik yaklaşımlara da açık kapı bırakmıştır. Onun temel hedefi hastanın hayatında kaybettiği anlamı bulmasına yardımcı olmaktır. Onu diğer psikoterapi tekniklerinden ayıran özelliği ise insan varoluşundaki manevi yani sorumluluk, değer, iyilik, sevgi ve benzeri şeyleri gerçeklere dikkat çekmesidir. Bu şekilde logoterapinin ne olduğunu kısaca geçiyoruz. Şimdi din ve tanrı görüşlerine geldik. Diğer birçok psikoloğa göre dine karşı daha olumlu yaklaşmıştır Frankl. Din ve tanrı görüşünde de psikolojisinde olduğu gibi fenomenolojik yaklaşımın ve hümanist düşüncenin etkisi görülmektedir. O da diğer hümanistler gibi yani Maslow ve Fromm gibi kuramsal dine karşı çıkmakta. Dini insanın anlam bulması ve kendini aşması bağlamında değerlendirmektedir. Devamında Frankl din ve Tanrı ile ilgili görüşlerini ortaya koyarken bilinç dışı kavramından yararlanır. İnsanın tabiatı gereği bağlandığı Tanrı'ya bilinç dışı Tanrı adını verir. Doğal olarak böyle bir Tanrı inancı sonucunda bilinç dışı dindarlık oluşacaktır. Frankl bu görüşüyle hümanist psikologlarla benzer görüşlere sahip olsa da Tanrı'yı ve dini arketiplerle sınırlayan Jung ve içgüdülere indirgeyen Freud'dan ayrılmaktadır. Frankl metot olarak tanrısal boyut ile insani boyut arasındaki farkı anlatırken insanlar ile hayvanlar arasındaki ilişkiden yola çıkar. Ona göre insanların dünyası hayvanlarınkini de kapsar. İnsanın hayvanları anlamasına rağmen hayvan insanı anlayamaz. İnsan ile hayvan arasındaki bu ilişki Tanrı insan arasında da vardır. Tanrısal alan insani alanı kapsar. Tanrı insanı görüp anlasa da insan onu göremez ve anlayamaz. Fakat insan ona inanabilir. Dini nihai anlam arayışı olarak değerlendiren Frankl'a göre nihai anlam sonucunda nihai varoluşa yani Tanrı'ya ulaşılır. Ona göre bu insanın ulaşması gereken bir noktadır. Aynı zamanda o herkesin en azından bilinç dışı derinliklerde nihai anlamla ilişki içerisinde olduğunu belirtir.
Dinlerin de diller gibi semboller sistemi olduğunu belirten Frankl, bir dilin diğerine önceliği olmadığı gibi bir dinin de diğerine üstünlüğü yoktur der. Dinler bir üstünlüğün göstergesi değildir. Bir pusula gibi, bir matematiksel sembol gibi bireyi arayışa çağıran anlam kümeleridir. Modern insan din pusulasını kaybettiği için her geçen gün daha çok yalnızlaşmaktadır. Şimdi gizli tanrı, bilinç dışı tanrı ve bilinç dışı dindarlığın ne olduğunu anlatıyor. Frankl tanrı ve din konusunda üç kavramı gizli tanrı, bilinç dışı tanrı ve bilinç dışı dindarlık birbiriyle ilişkilendirerek kullanır. O insani boyut ile tanrısal boyutun farklı olduğundan, ulaşılmasının zor olmasından ve onunla kurulan ilişkinin niteliğinden yola çıkarak gizli tanrı kavramını kullanır. Ona göre semanın yeryüzünün üzerinde olduğu gibi tanrısal boyut da insani boyutun üzerinde ve ötesindedir. Dolayısıyla insan tanrısal boyuta ulaşamaz. Bu yüzden Tanrı bizim için gizlidir. Ayrıca Frankl'a göre Tanrı'yı görmemiz de mümkün değildir. Sonra Frankl bilinç dışı Tanrı ifadesini ise insanın gizli Tanrı'yla olan gizli ilişkisini açıklarken kullanır. Çünkü ona göre bilinç dışı ilişki bilinç dışında gerçekleşir. İnsanoğlu tarih boyunca farkında olmadan Tanrı'yı içselleştirmiş ve ona bilinç dışı yoluyla bağlanmıştır. Tanrı'yla olan bu ilişkinin ve böyle bir dini yaşayışın adı da bilinç dışı dindarlıktır. Bilinç dışı dindarlık insan benliği ile tanrısal aşkınlık arasındaki ilişki olarak düşünülebilir. Yani hiç kimse ateist değildir. O gizli Tanrı'ya karşı bilinç dışı bir dindarlıkla bağlıdır diyor özetle. İnsanın din ve Tanrı'yı tercih imkanı diyor. İnsan kendi kararlarını kendi verebilen, hayat çizgisini çizebilen, özgür irade sahibi ve tercihte bulunabilen bir varlıktır. Aynı zamanda irade sahibi olmasının bir sonucu olarak sorumluluk sahibidir diyor. Dini seçme konusunda da insanın konumu aynıdır. Yani o özgür bir iradeye sahiptir. İstediği gibi istediği şeyi seçer. Dinin fonksiyonu din ve logoterapi diyor. Frankl'a göre din kişiye ruhsal yardım eli uzatır ve başka hiçbir yerde bulamayacağı bir güvenlik duygusu verir. Kendini güvende hisseden birey pek çok psikolojik rahatsızlıktan korunduğu gibi başkalarıyla da sağlıklı ilişkiler kurabilir diyor. Dine bakışı bu şekilde. Dinin temel amacı ruhsal sağlık kazandırmak değildir ama dini uygulamanın bir sonucu olarak ruhsal sağlık kazanılabilir. Sonra din ve Tanrı'nın geleceği diyor. Frankl'a göre gelecekte dinin ve Tanrı'nın insan hayatında yokluğu söz konusu değildir. Fakat bireysel anlamda inancı zayıf olan insanlar yaşamın zorluklarıyla karşılaştıkça bu inançlarını kaybedebilirler. Ama insan için en kötü trajedi Tanrı'ya inanmayı bıraktığı andır diyor.
Frankl'a göre dünya evrensel bir din anlayışına doğru değil, bireyleşmeye doğru gitmektedir. Ama bu durum dine ve Tanrı'ya inancın azalacağını değil, kurumsal dine olan ilginin azalacağını işaret etmektedir. Yine ona göre Tanrı ölmemiştir fakat sessizdir ve her zaman sessiz kalmaktadır. Tanrı'ya çağrıda bulunan kişinin ondan karşılık beklemesi boşunadır. Bu tıpkı denizin dibine kum atan bir kimsenin denizin dibinden bir yansıma beklemesi gibidir. Çağrıya cevabın gelmemesi onun yerine ulaşamadığını göstermez diyor. Devamında son olarak bilimdeki ilerlemelerle birlikte insanlığın yanılsamadan yani dinden kurtulacağını iddia eden Freud'un aksine Frankl hümanist yaklaşımıyla bu görüşü aşar. Ona göre gelecekte de din var olacaktır. Din ve dindarlık bastırılsa bile batıl inanç olarak ortaya çıkacaktır ki bu bizim için çok çok önemlidir. Din ve dindarlık bastırılırsa bunun yerine işte sadece bilimin ortaya koyduğu şeyler kalmaz. Yine farklı başka batıl inançlara meyil başlar. Çünkü insan duygulardan müteşekkil bir varlıktır. Ve bunun duygularını tatmin eden şey bilim değildir. Daha çok dinlerdir. Daha çok spiritüel şeylerdir, mistik şeylerdir. Bu yüzden insanın dine inanma ihtiyacı vardır ve insan dine inanmaya devam edecektir tarihi devam ettikçe. Bu şekilde kitabımız son buldu. Güzel bir kitaptı. Bütün şeyleri filozoflar, psikologları kısa kısa ele almış ama siz bu psikologları daha güzel öğrenmek istiyorsanız onları kendi kitaplarından okumanızı tavsiye ediyorum. Zira bunlar bu kitap her birini çok kısa kısa ele almış. Sadece işte insan görüşlerini ele almış, din görüşlerini ele almış, Tanrı görüşlerini ele almış ve ortaya koydukları ekolleri ele almış. Bu kadar kısa şekilde ele almış. Burada okuduğunuz şeylerle bu psikologları bilmeniz de mümkün değil. Yani çok kısa olduğu için. Bu daha çok işte din ve Tanrı görüşlerini hemen elinizin altında bulunsun diye okuyabilirsiniz. Bu şekilde kitap bitti. Güzel bir kitaptı. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.